Öfke bile yoruldu bu ülkede ya. Öfke bile yoruldu bu ülkede. Madende işçilerimiz ölüyor, kısmet diyoruz. Kader diyoruz. Depremde insanlarımız ölüyor, mukadderat diyoruz. Aç kaldık diyoruz, şükredeceksiniz diyorlar. Ya diyoruz ki ormanlarımız yanıyor, kader diyor. Her şeyi illaki görünmeyen şeylere bağlıyoruz. İktidarların, yöneticilerin üzerindeki sorumluluktan vazgeçip onların başarısızlığını biz çok şükür diyerek atlatmak zorunda kalıyoruz. İşte buna da alıştırılıyor ülke. Kendimi yetersiz hissediyorum. Bizi yetersiz hissediyorum. Bu kadar feryada, bu kadar çığlığa ne yazık ki yetişemiyormuşuz gibi geliyor. Ve isyanım var aslında. Suskunluğa isyanım var. Duyarsızlığa isyanım var. Öyle günlerden geçiyoruz ki her sabah kalktığımızda mutlaka bir problemle karşılaşıyoruz. Her sabah. Acaba yarın neyle uyanacağız? Yarın başımıza ne gelecek? Veyahut da yarın da biz neyi öğrenerek yeniden hayata devam etmeye çalışacağız? Bunun hesaplamasını, muhasebesini yapıyoruz biz. Ve karşılaştıklarımızın karşısında verdiğimiz tepkilerle aslında var oluyoruz. İşte Epiktetos öyle diyor. Diyor ki önemli olan başımıza ne geldiği değil, başımıza gelenlere ne tepki verdiğimizdir diyor. Biz ne tepki verdiğimizi ölçemiyoruz. Artık suskunlaştık. Olağanlaştırdık her şeyi. Her şeye alıştık. Ya sabah kahvaltısında keyifle yediğimiz zeytinimiz vardı. 3 tane zeytini koyar yerdik yeşiliyle siyahıyla. Şimdi bu ülkeyi yöneten insanlar diyor ki zeytin yeme, kömür ye diyor. 1 ton kömürün kazandığım parayla 100 kilo zeytinden kazanacağım para arasında mukayese bile edilemez. Zeytin çok daha değerli. Ama diyor ki hayır, sen kömür yiyeceksin diyor. Dünya öyle bir gelişirken biz çaresizliğimizin içerisinde boğuluyoruz. O kadar çok şeyle yaşıyoruz ki tepki bile, tepki vermek bile lüks haline geldi.
Bu gider abi, bu gider.
Yukarıya tut, yukarıya, yukarıya. Yukarıya tut, yukarıya tut. Aşağıyı bırak, yukarıya tut.
Yaklaşma fazla, oradan alır seni.
Oradan, oradan. Tepeye tut. Tut tepeye, tut tepeye, yukarıya. Bak alt tarafına ha. Bak yukarıya doğru, yukarıya. Aşağıyı bırak, yukarıya tut.
Çekil çekil.